Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Remzi Güldağı, Konya Bozkır, Sorkun Kızılçam mahallesinden şöyle dedim bir video çekeyim, video atayım dedim. Allah'ım hastalara şifa versin, ölenlere Allah rahmet eylesin, kalanlara sağlık versin, sıhhat versin, huzur versin, mutluluk versin. Allah'ım bütün Müslüman aleminin kandil gecesi hayırlı mübarek olsun. Şöyle köyümüzden bir manzara atalım dedik. Bakın görüyorsunuz manzarayı. Hanım da çay demlemiş tabi. İkinci kahvaltımızı yapacağız. Şu anda saat 11.30 gibi filan. Gördüğünüz gibi keçi peyniri, mumsuz balımız, Hüseyin'in yaptığı keçi peynirlerinden. Hanım patates de kızartmış. Yanında tahınımız var. Kepekli tahın. Zeytinimiz var. Tabi çay olmazsa olmazlarımızdan. Öyle değil mi Yusuf?
Hı.
Nasıl?
Soğanın kepeklisi mi iyi, kepeksizi mi?
Oğlum herkes ne hallerse yesin ya. Kepeği oldu mu kepekli kabuklu olur. Kepeksiz oldu mu kabuğu alınmış olur. Onun için hanım sen de çaylara kat şöyle bir içelim bakayım. Haydın. Analık da var tabi bugün şöyle gezmeye gelmiş. Ya ne diyor gülen de Allah Allah.
Ya, ya güldüğüm başka.
Öyle mi?
He.
Ha. Bakın arkadaşlar burada bizim üzümlerimiz de var. Valla yaz boyunca üzümlerimiz kurudu vardı gitti. Yiyen de olmadı fazla. 2 sandık 3 sandık üzüm vardı. Halen duruyor daha bir bakın. Maşallah maşallah. Asmalarımızla üzümlerimiz dolu. Güz geldi, ortalık serinledi. Gerçekten köyümüzden son dakika görüntülerini de verelim. Ortalık parçalı bulutlu, biraz soğuk. Bağ bahçe işleri bitti. Millet tarlaları temizlemeye başladı. Fazla uzatmayayım, sizler de üzmeyeyim. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı kandiller.
Şey, bir ara yok şehirdeyim şey dedi ama.
Durun bakayım. Hanım çaya katıyor şöyle bir de. Lan Yusuf Bey, Yusuf bir diyeceğin var mı oğlum?
Yok.
Dedi yok la, selam filan yollamayacak mı?
Yok. Selam olsun.
Maşallah maşallah. Çayda tavşan kanı gibi ya.
Zaten hadi niye gidelim ya.